Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber yeni bisikletimi alan laphierre 3.7'nin bir size şey yapacağım işte, nasıl bir bisiklet onu tanıtacağım. Gayet güzel bir vites. Arkada 8 tane vitesi var. Önde gene 3. Dehşet hızlı gidiyor. Maşası da gösterebilirsem. Hani maşa 10 santim bir maşa ve gayet de güzel bir maşa hani. Çalışıyor hani, şuraya kadar kalan kadar girdiğini gördüm. O da yeterli olsun hani bir zahmet. Yani mal değilsen kullanırsın. Şurası da kilitlenebilir yeri var. Kilidi açtığımızda gene çalışacakmış, çok merak ediyorum. Evet, gene çalışmadı. Çünkü maşayı öyle ayarladım ki sadece atlayınca çalışıyor. Neyse. Sürdüm. Merdivende inebiliyorsunuz. Hani merdivenden iniyor. Onluk sıkıntı yok. Gayet de güzel bir bisiklet. Ben bununla hatta 30 basamak indiğim videoyu ben bununla yaptım. Gayet de mükemmel bir bisiklet hani. Sürüş videolarından bahsetmem gerekirse onlar daha sonra gelecek. Şimdi ön tekerden başlayalım anlatmaya. 60 PSI hava istiyor. Basana kadar canınız çıkıyor ama bastıktan sonra o kadar güzel sürülüyor ki anlatamam. Burada disk frenimiz var. Diskimiz var doğrusu. Burada rotor var. Size girsin. Hidrolik bir disk fren. Hani hidrolik olduğu için daha iyi. Quick Link var. Quick Link'i de kendisine özel bu arada hani. Cemre Parkı'nda bana 3-4 kişi böyle ön janta girdi bildiğiniz, çarptı, kaza yaptılar. Benim jantıma hiçbir şey olmadı. Onların jantı perte çıktı. Eski bisikletim de burada. İlk merdiveni buna taradık. Pardon lan, şunu da taradık. Neyse boş ver. Konumuz o değil bugün. Koltuk desen hani ben rahat edebiliyorum hani kısa sürüşlerden. Ama uzun sürüşler yapacaksanız bunu siktir edip gidin başka bir şey alın. Yani bu kesinlikle ama kesinlikle işi idare etmez size. Güzel bir freni var. Böyle kullanabiliyorsunuz. Gayet de güzel. Şu zili zaten adamlar hediye verdi. Şu markanın kendi ikramı. Zil. Işık görüyorsunuz. Hani gayet de güzel bir ışık. İçerisinde reflektör. Şu da markanın kendi şeyi, hediyesi, ışık. Gayet de güzel bir ışık. Ayaklığı biz ayaklığı aldık. Gayet de güzel bir ayaklık aldık hani. Şuradan ayarlayabiliyoruz. Arkasında görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada ayar yeri var. Onu ayarlıyoruz. Amansın ama. Düşme amına koyayım. Al. Kaldı böyle. Has. Neyse. Kaldı. Küfür ettik arkadaşlar, kusura kalmayın. Shimano göbek. Ben bunu bugün mesela yağmurda sürdüm. Yağmurda ne teker kayıyor ne de disk frenler seni kaydırıyor. Güvenlikli ama kullanıyorsunuz. Ama şöyle tık diye değil. Yavaş yavaş basarsanız daha da konforlu oluyor.
Görüyorsunuz. Rulmanlı göbek. Herhalde rulmanlıdır herhalde. Ben öyle biliyorum. Tekerlerin göbekleri de rulmanlı. Bilya değil yani. Yani tek şikayetlerimden birisi arkadaşlar şu gidon boğazı kısa. Kısa olduğu için ben buraya ne çanta takabiliyorum ne de bu Decathlon'da satılan bir tane hız göstergesi var. Ne de onu takabiliyorum. Şunu gittik Emin Bisiklet'ten aldık. Gayet de güzel bir şey. Şöyle şöyle ayarlıyorsun mengene yardımı gibi. Tutuyor da yani gayet güzel. Neyse. Hı, tamamdır. Jantları hani arka jant az bir şey yamuldu. Evet, çünkü ben çok fazla merdiven iniyorum. Merdiven inmek jant anasını bir güzel belliyor. Bakın şöyle göstereyim size. Hani onun dışında hiçbir problemim yok da bir dakika. Bir zahmet döner misin abi? Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim sizi. Ha bir dakika. Ya arkadaşlar bunun vitesini düz her bisikletteki gibi kullanamazsınız. Şöyle görüyorsunuz. Yamukluk var ama çok az yani. Hani o yamukluk da bir zahmet olsun diyorum hani. Çünkü o kadar darbeyi kaldırabilecek bir hardtail bisiklet ben hayatım boyunca görmedim. Bir bu var. Gayet de güzel bir bisiklet. 5 kat alüminyum var. Şurada yazıyor 5 kat alüminyum oldu. Anında tam şurada böyle 5 kat alüminyum yazıyor. Gayet de güzel bir şey. Zinciri var. Zincir böyle bir şey. Zincir de girsin. Şöyle bir şey taktırdık. Bunlar. Bu da hediye verdi adamlar bize. Aldığımız yere Bayramoğlu bisiklet. Allah razı olsun. Bayramoğlu bisiklete giderseniz bir bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü adamların bisikletleri gerçekten güzel bisiklet satıyorlar ve yani kaliteli satıyorlar. Yani arkadaş onun dışında siz bu gidonu değiştirseniz değiştirin, değiştirin fark etmez ama gayet de sağlam bir gidon takmış adamlar. Yani parçaların değişmesi yok. Ben buna zırhlı lastik takacağım. O da zaten gitmek istediğim bir arazi var evin yakınlarında. Orada gitmek için. O yolda sadece bununla gidebilirim işte. Ve o her türlü yolda gidebilecek gibi. Şundan bahsetmiyorum bile. Bunun da Allah belasını versin. Ona motorlarda bir çalışıyor çalışmıyor. Ön jantı kırdık zaten. Bunun jantları kırılmıyor. Çift kat alüminyum. Bir şey olmaz yani arkadaşlar, kolay kolay. Korkmayın. Ancak koltukta bir yeni bir şikayetim var. Hardtail olduğu için şoku ememiyor ve ememediği için de şunlar gevşiyor. Böyle böyle. Şu hediye geldi zaten. Şunu biz aldık parayı. Tık diye takıyoruz buraya. Güzel oluyor. Laphierre 7.9 gayet de güzel bir bisiklet.
Neyse. Ya bu ön amortisörü size göstermek isterdim de gösteremem. Yani çünkü telefona koyacak yer sıkıntıya giriyor. Bakayım. Yok. Ebesinin nikahı. Bu buradaydı arkadaşlar. Buraya. Aman. Sen bir git. Allah'ın belası şey. Bisiklet düşürme sayacak. Arada bir de mesela şunlar atlaya zıpladıkça gevşiyorlar. Arada bir böyle 5 numara bir alyanla bütün bisikletin bakımını yapabilirsiniz. Hani sıkmanız gereken mesela şurada 5 numara bir alyan. Şurada şu da 5 numara, bu da 5 numara, bu da 5 numara, bu da 5 numara. Her şey 5 numara satayım. Bunun papuç fren desteği yok. Hani bilginize. Alacaksanız papuç fren desteği istiyorsanız bunda yok. Ama disk frenli ve gayet de güzel tutuyor yani frenleri. Mesela ben bugün dediğim gibi yağmur yağdı Ankara çapında. Az bir şey de olsa gidebiliyor. Bakın arkadaşlar, bu da benim eski bisikletin freni. Papuç haliyle. Şu amına kodumun tekerinde. Hani çok haklıyım, şu tekerde. Böyle 6-7 tane patlak var. Yamadık. 7'sini birden. Şunda da bir tane var. 8 tane patlak var bunda. Allah belası. Bunun maşasını merak edenler olursa ön 80, arka da 80. Hani arka yani 50'lik, pardon 50'lik yapıyor. Arka yok. Ön şoku var. Delikanlı adamlar ön amortisörlü kullanır. Hardtail kullanır. Yamultmuş muyum lan? Göçmedin değil mi lan içeriye? Heh. Gölgeymiş, tamam. Korkuyorum arkadaşlar bir şey olacak diye. Bir de abimin de bu. Abim bunu bana verdi. Hadi o zaman. Dedim aldım ben de bisiklet ama bunu bir evet temizlemem gerek bu arada. Topraklar yerde gittim, ağzını etmişim bisikleti. Ah. 8 dakika boyunca Lafir. Edge bu arada, düz 3.7 değil. Edge 3.7. 3'e 8 vitesli bir bisiklet. Mesela arkadaşlar bir de disk rotorlarını falan temizlemeyi unutmayın. Bunu derim. Benim mesela şöyle bir anım var. Bunun sıkıntısı mesela arkaya ayar çekilmesi lazım. Direkt aldığınız zaman. Ben yapacağım kendi elimle ayarı. İnşallah da becerebilirim. 2-2 atmaz inşallah. Atarsa ben bisikletçiye gidip kendi paramla bana girecek bir 50 lira. Ön vites 3'e takıp arkayı 8'e taktığınızda arkadaşlar tam şu küçücük ara arkadaşlar. Şura. Şuraya giriyor arkadaşlar bu zincir. Sıkışıyor orada. Arada bir böyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliyorum ki bence gayet de olası bir sıkıntı. Prestası Bob her zamanki gibi. Şişirmesi çok basit. Çıkartması çok basit. Bir kere arkadaşlar ön teker patladı. Anasını sattımın tekerine rap diye girdi am.
Bir şey olmadı gene. Raptiye girdi şu ön tekere. Şu gördüğünüz mahlukata. Ve bir tavsiye. Hidrolik disk freni ters çevirmeyin. Ters çevirirseniz bir gün ebeğin nikahını görürsünüz. Şaka yapmıyorum. Mesela arkadaşlar şunu şöyle açıyorsunuz. Hallediyorsunuz işinizi. Her şeyin tam olması lazım. O yüzden disk freninden ayar alarak buraya geri taktım. Böyle açıyorsunuz. Döndüre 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 çıkarıyorsunuz. Alıyorsunuz jantı, yamıyorsunuz. Hocam tekeri şöyle tık yapıyorsunuz havayı indirdikten sonra direkt geliyor zaten. Hani bir sıkıntı yok. Da bunun havası mı inmiş lan? Yok 60 tamam, 60 PSI. Tavsiye ediyorum arkadaşlar, 60 PSI basın. O zaman patlamaz. Ne kadar fazla şişirirseniz o zaman geri atma, mesela lastik diken geldi ya. Dikeni hava basıncı geri fırlatıyor delmeden. Öyle bir şansınız da olur hani full lastiğin şuralarında bir yere zaten yazıyordur. Kaç PSI istediği. Ona göre halledersiniz. Ben bunu ön 2 şu anki vites ayarı. Ön mesela gördüğünüz gibi şu an 2'de. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şu an 2'de, tamam mı? Arkası da gördüğünüz üzere 6'da. Yani bu 12. vites. 12. viteste ben daha gayet de rahat bir şekilde bir tane küçük rampaya çıkabiliyorum. Tırmanabiliyorum. Yani büyük de oluyor, fark etmiyor. O rampayı tırmanabiliyorum. Elcikleri gene arkadaşlar kaydırmıyor. <clears throat> Kaydırmıyor. Ve eliniz ıslandığı zaman evet kayabiliyor. Öyle kötü yanı var. Ama elcikleri acayip rahat hani. Baksana elciye, kapkalın. Evet şu bezi ıslatıp bu şuraları 2 dakika sileyim bir dakika. Evet mükemmel oluyor. Neyse benim ağzıma vurmasın. İşte yağmurlu yerde, yağmurlu sularda gittim, tekerim ıslak ıslak sürekli. Ben bununla şöyle de yaptım hani. Şöyle göstereyim. Böyle de gittim. Tekerim ıslak iken. Böyle döndüm, işte bir şey olmadı hani. Sadece bu tarz mermerlik yerler oluyor hani oralarda kayıyor. Hani bir zahmet de oralarda kaysın. Ve arkadaşlar neden apartmanın içinde video çekiyorum? Normalde dışarıda çekerdim. İşte dışarıda korna sesi oluyor, insan sesi oluyor bayağı ama bayağı kötü olduğu için evde çekmem gerekti. Gayet de güzel oldu bence hani. Evin kapının önünde çekiyorum. Mükemmel ya. Pedallar arkadaşlar yine güzel. Hani şu ağzına tükürdüğümün pedalı şöyle bir şey ya. Hani gayet de güzel kavruyor şerefsiz. Ama kavradığı zaman ayağınıza kaydı değil mi? Tak diye bir giriyor var ya. Canınız öyle bir acıyor ki. Şurada mesela kablo yeri var. Hiç kimse sormamıştır bunu. Size girsin o kablo yeri. Ne boka yarıyor ben de bilmiyorum.
Mesela buna bir çamurluk takmanız lazım arkadaşlar. Çünkü hard değil bu bisiklet. Hani çamurluk. Mesela bak buna çamurluk gerek yok. Çünkü zaten gelen su bunun altına gidiyor ve buralara falan geliyor. Ama bu suyu direkt size atıyor arkadaşlar hani. Direkt buradan sizin götünüzü ıslatıyor. Pardon, bak böyle suyu gel direkt böyle atıyor ve buradan götünüzü böyle ıslatıyor. Hiç de güzel olmuyor arkadaşlar. Siz buna bir gidin, tam şuraya bir tane ayak şeylik çamurluk ve tam da şuraya bir tane çamurluk alırsanız, hatta abartacağım daha da süreceğim derseniz şuraya şey de satılıyor. Frame halinde. Onu da alırsınız. Ama tavsiyem şu koltuğu bir değiştirin hani uzun yol gideceksiniz. Kısa yolda gideceksiniz. Bak ben bunda rahat edebiliyorum çünkü ben alışkınım. Hani şöyle bir koltuğum vardı benim. Burada taş gibi. Şuralar taş gibi. Buraya da rahat yumuşaklaşıyor. Burası zaten boşluk ama. Yani ben buna alışkınım. Ben bunu atlayıp zıpladım. Benim koltuğum götüme bu girdi. Bu daha kötü. <laughs> Buna ben alışkınım çünkü kıyasla bu biraz daha yumuşak. Biraz daha güzel. Rahat edebiliyorum ben. Hani ben rahat edebiliyorum ama siz rahat edemeyebilirsiniz. Çünkü her insanın harcı değil bunu kullanmak. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. Gayet güzel anlattım. Lastikler arkadaşlar kolay kolay patlamıyor. Ben ne zaman toprak yolda buldum o raptiyeyi, o zaman patladı. Hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz dedim, hadi boş verin arkadaşlar. Oh shit. Oh, benim buraya akord yapmam lazım. Neyse arkadaşlar görüşürüz, akord yapacağım. Bay bay.